Eyzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leyle minel mescidil harami ilel mescidil aksal lezi barakna havlehu li nuriyehu min ayatina ve semiyyülü besirim. Ve ateyna Musa'l kitabe ve cealna hüdelli ve nisraile ellatetiyahizu min duni vekilem. Zürriyete men hamelna meyanyuh İnnehu kane abden şekura ve kadayna ila ben İsrail'e fil kitab ile tüsledüne fil azim ve letalune ulüven kebir. Fe izâ câye vâdu ulâhüme beyasna ulibesin şedidin fe câsu hilal Ve kane vâden mef'ûle. Sümme radedna leküm lekümül kerrati aleyhim ve emdednaküm bi envali ve benine ve cealneküm ekseren nefîr. İn asyen tüm asyen tüm diyen ve küm ve tüm feleha feyza cahe vadul ahireti liyesu ucu heküm ve liyetülül mescide kema dehaluhu evvele merrati ve livte bir maalev tedbir. <laughs> bir asara ey yerham eküm ve in uttüm udna ve cealna cehenneme lil kafirine hasirem. İnne hazel kur'ane yehdi lilletihi ve yübeşirül mü'minenle lezine yamelune salihati en lehüm ecran kebirem ve ennellezine la yu'minune bil ahireti atidna lehum azaben elimen ve yedul insanu bi şerri duahu bil hayri ve kanel insanu acula ve cealna leyle ve nehar ayetini fe mehavne ayetel leyli ve cealna ayetel nehar mufsiraten li tepçegu fadle min ve li talemi adede senine vel hesabı ve külle şeyin fasannahu tefsilem ve külle insanin ezremnehu tayirahu fiyunukuh ve nuhri cühül yemel kıyameti kitabe yelkahü meşura ikra kitabe kefa bi nefsi keleyem aleyke asiba men ihteda fe innema yehtedi li nefsi fe men dalle aleyha ve la tediru aziratü vizra uhra ve ma künna muazibin hatta nebasi rasulem ve izda erazna en nuhlike kariyeten emana mutrafiya fe fesekü fiyya fe haqqa aleyhel kavlu fe demmerna hatedmira ve ke mehlek naminel kuruni min badinu, ve ke fa bi rabbike bi zunubi ibadihi habiram besiram men kana yuridu al ajilata jenna lahu fiha ma nishai limen nuridu summe jealna lahu jahannam ve men eraz al ahirati ve sayalaha sayha ve huve mu'minun fe ulaike kana sayhum ve haulai min rabbik ve ma kana atai rabbike masur Uzur ki fe fadalna ba'dahum ala ba'd ve le lahirat ekberu derecetu ve ekberu tefsila la tecel Allah ilahena taku de mezmumen mahsule ve kada rabbike illa ta'budu illa ve bil valideyni ihsane imma yebluğane indekel kibara hadu ma evkilahu ma felate kullahu ma fi velaten her lehum ve kullahu ma kavlen kerimen Vahvit lahu ma cenal rahmet rahmeti ve kurra birham min ma ke ma rabbeyani sagiran bimafi alame bi ma fi nufusiikum ente koynur salihin fe in vatizel qurba haqqahu vel miskine ve nessevili ve la tubezzir tevzira inel mebeziine kanu bivadni ivani ve kane şeytanu li rabbih ve imma turizane anhum ibtigaye rahmetin min rabbike tercüha fe kullehum kavle meysura ve la tecal yedeyke maluleten ila unukike ve la tesubtaha kullel besti fe la de melumen mahsura inne rabbeki ebsutur riska limen ve akdir inne hukane bi ibadih abiren besire ve la taktul evladeküm aşete imlak nahnu nezukuhum ve yiyaküm inne kadlehum kane hıten kebiren Vela la takrabu zina innehu kane fahuşe ve sahi sebilillah ve la takrabu nefselle çaramallah villa bilhak ve men kutile mazlumen fekad cealna li velihi sultanen fela yusre fil katli innehu kane mensura ve la takrabu malel yetimi illa billeti yasenu hatta yebluğa yeşüddehu ve bil ahdı innele ahdekane mes'ulem ve fülkeyle izakil tüm mezinu bil tasil müstakim zalike hayru ve asenu tevilem. Ve la tehu ma leyteleke bihi ilim inne semağ ve level besare vel füade küllü vilayke kani anhum mes'ulem. Ve la temşi fil azı merraha inne kellen tahrik al azı ve len tebluğal cibale tuulem. Küllü zalike kani seyyuhu inda rabike mekruhem. Zalike <Sessizlik> mimma yuha ileyke rabbuke minel hikme ve la tecal Allah ilahe nahra fetulka fi cehenneme melume methuram. Efe rabbukum bil benine ve teaze minel melaiketi <Sessizlik> inasa inneküm le yetekulune kavlen azima ve leka sarafna kur'an ile ve ma yeziduhum illa nüfura. Kullevkane meyahu aliyetun kema yekulune izellep ila zilaşi Subhanehu ve Teala amma yekulune ulüven kebira tüsebihu lehu semavatü sebuğu ve lazu zuvemen fihin ve min şeyin illa yusebihu bihamdihi ve lakilla tifkahun etetbihahum inna innehu kane alimen gafura. Ve izza karatel Kur'an-i cealna beyneke ve beynel lezine la yu'minune bil ahireti hicabe mestura. Ve cealna ala kulubihim ekinneteni yefkahuhu ve fiyazanihim vakra. Ve izâ zekâte rabbike fil kurâni vahdihu ve lev alâ edbârihim Nahnu âlemu bimâ istemiyûne bihi iz istemiyûne ileyke ve isim necmâ iz yekûlu zâlimûne in tetebiûne illâ racûlen mesûran. Nuzur keyfe darabû leke lemsâle fedallû felâ istetayûne sebîlâ. Ve kal ve izâ <Sessizlik> izâme <Sessizlik> ve rufâten eynâle mebûsûne halkan cedîdâ. Kulkunu hicareten ev hadida ev halka mimma be ikburu <Sessizlik> fi sudurikum fe se kulune <Sessizlik> me yuidune evvele merra fe se yungadun eyleke rusehü me yekulune metahu kulasa ye yekuna kariba ye ve testecibune bi hamdihi ve tezunune illa bistumi illa kalila ve kulli ibadiyye kululeti yasene. İnne şeytane yenzeğu beynehum inne şeytane kane lillil insani adu ve mübeyinen. Rabbüküm alemü büküm iyi yeşe ve iyi yeşe yuvazıbküm ve ma arsenak aleyhim Ve Rabbüke alemü bimen fis semavati vel azı ve lekat fardane ba'dan nebiyine ala bağlı ve ateyna davude zeburen. Kuledur lezineze amtüm min dunihe felayemnekune keşfeddur yanküm ve la Ülâike lezine yedûne yebçevne ilâ rabbihümül vesilete eyyühüm akrabı ve yercûne rahmetehü ve yâfûne azabe. inne azabe rabbike kâne mahsûrâ ve immin kâriyetin illâ nahnû muhlikuhâ kâble yemil kıyameti ev muazzebü ve azâben kezîlâ kâne zâlike fil kitâbi mesûrâ ve mâ meniânâ en yusile vilâyâti illâ en kezzebe bihelev velûnû ateynâ senûdenne kâten mûsûraten fezâlemü bihâ ve ma nusilu bil ayati illa tahfifa iz kunne leke inne rabbeke ehata bin nas ve ma cihanne rüyelle <laughs> teraynake illa fitnetel lin nas ve şeceratel melunete fil kur'anı ve nuhavifuhum fe ma yeziduhum illa tuyanen kebira ve iz kunne lil melaiketi sucudu li ademe fesecedu illa iblis kale e sucudu li Kale erayet eki azelle zikerram çaleye leyne harten ila yemil kıyameti le ahten iken ne zürriyetehu illa kalile. Kale sef femen tebiyake minhum feyne cehenneme ceza hüküm cezaye mefure. Vestefsiz men isteta minhum bisavdike ve eclip aleyhim bihalike ve racilike ve şariküm fil envali vel evladi ve ıtümüm. Ve ma yeduhumu şeytanu illa gururem. İnne ibadeli seleke aleyhim sultan ve kefa bi rabbike vekil rabbi rabbikul abekumul lezi yuz dilekumul fulke fil bahri le tepceu min fadli innehu kane biküm rahim ve fil berri ve Efemin tüm yasife büküm canibel bede evyusil aleküm asiben sümmela teci duleküm vekille. Emin tüm evyüi deküm fihi taraten uhra feyursil aleküm kasıfe min erruhe feyurik aküm bir mankefar tüm sümmela teci duleküm aleyna bihi tebi. Ve lekat kerramna beni ademe ve hamellahum fil berri vel vahri ve rızaknahum çayim batim ve fadallahu ala kesirin mimmen halakna tefsiriyle yemen ediyoru külle <laughs> evnasin bi imamihim men utiye kitabehu bi yeminhi. fe ulaki akravune ve la yüzlemüne ve men kane ama ve fil ahireti ama ve dallu sebilen ve in kadule yeftinune kanin lezevhayne ileyke lifteftiri aleyna gayrahı ve izelle tehazuke halilel ve levla en sebetnake lekat kitel terken ve ilehim şeyen kalile izelle zaknake felayati ve de felmemati sumelat hecid ki aleyna nesir ve in kadu le kemine lazil yufricu kemin ha ve izelle yelbesune ke ihlafeke illa kalile sünnete menkat ersenneke kableke mi resulina ve la tecidilü sünnetine tahfile Ekmi salat ile duru ki şems ile vasik leyli <Sessizlik> ve Kur'an el fecri inne Kur'an el Fecr kane meşhud. Ve min el leyli <Sessizlik> fetecet bihi nafile teleki asa yebaseke rabbike mekamen mahmud. Ve kur rabbi edhalni mutale sıdkı ve ahricini muhrace sıdkı ve celli milledünke sultanen nasirin. Ve kul cahil hakkı ve zehe kal batil innel batıl ekane zehuka ve minel Kur'anim mimma huve şifa'u ve, şifa ve rahmetül lil mu'minina ve la yezidu zalimina illa hasaran ve iza ne alel insani araza ve ne ya bi janibi ve iza mesu rukaneye kana yeus kul yamelu ala şakileti fe rabbukum alemi bi men huve ehtas bilen eselune kani ruhu kulli ruhu min emri rabbi ve mautitu minel ilmi illa kalilen ve lenşine lenese benne bile zevhayna ileyke sümme la tecidu leke bihi aleyna vekilem. İlla rahmeten min rabbik inne fadlehu kane aleyke kebira kullin <Sessizlik> iştemaatil insu vel cinnu ala eyyetu bimisli <Sessizlik> hazel kur'an ila yetune bimislihi <Sessizlik> ve levkane ba'dum li ba'dun zahir ve levkat ve lekat sarafna lin nasi fi kur'ani min kulli meselin fe bayseru nasil la kufura ve kalu len bin lekata tefcura lenna min el aziyen bu el tekun leke cennet min ve inebin fet fecral enhara hilale hatefcir el tuskita sema kema zam taleyna ki sefen evtetiye billahi vel melaiketi kabila ev yekunem Leke beytun min zuhrufin ev terka fis semava ve len ki hatta tunezile aleyna kitaben nakra'u. Kulü subhane rabbi hel küntü illa beşerel resule. Resule. Ve ma mene nase eyyub minu izcahümül hüda illa enkalu ebe yasallahu beşerel resule. Kullehu kane fil azu melaiketu yemşune yutmeyinnine lenezzenne aleyhum mine semai meleke resule. Kul kefa billahi şehiden beyni ve beyneküm inne vukane bi ibadihi habiram besiram. Ve men yetillahi fevvel mühted ve men yudeli felen tecüde leh mevliyaya min duni fenaşuruhum yemel kıyameti ala vücuhimum yev ve bukme ve sümme mevahum cehennem küllemâ habedinnehum seiram. Zalike cezahum bi ennehum keferu bi ayatine ve kalu eiza kunna izame ve rufaten eyna le mebusun alkan cedid. Evelem ve Allah ile zalika semavati vel arza kadirun ala yahlu kamislehum ve jalalehum ecelalle raybe fi fe be illa kufur kullu entum temlikuna zayne rahmetu rabbi izelem sektum akhet el infak ve kan el insanu ve le kazatina Musa ti ayatin beyinatin fesel ben İsrail'e izcaehum ve kâle lehu firavunu inni le yuzunuke ya Musa mesur kale le katalim cema enzel illa vel azbi besair ve inni le yuzunuke ya firavunu mesur ferade yestefiz zehmin el azif ferak nahu ve memmehu cemi کونم این بعدیه لی بن اسرائیلش کنول آذف از جای بعد لاهیرتی جنابی کم لفیف و بیل هاک نزل نه و بیل هاک نزل و معرس نه کیلا مبشیر و نزیره و کرآن فرق نهولی تکراره وال ناصرالموسى و نزل نهول Kul aminu bihi evla tu'minu illene lezine utul ilmen min kabli izallahi yahrun li'l eskani sucdi ve yekunu subhane rabbina inkane kana vadura bina lemefu'la ve yahrun li'l eskani ve yekunu yeziduhum şu'an kul illallah evedur rahman eyyame eyyamat duru felehul esmaul husna ve la tecer bi salati ke ve la tuafit biha ve teqaybe inne zalike sabil ve kul elhamdülillahi lezi lem yetiriz velede ve lem yekul lehu şerikun fil mülke ve lem yekul lehu veliyyun min ezzulli ve kebirhu tekbir. Sadakallahu lezim.